Merhabalar arkadaşlar, Space Ace'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Artık Space Ace'te ne yapacağız? Kasılacağız, görevleri yapacağız, devam edeceğiz, oynayacağız ve güzel bir şekilde devam ediyor olacağız. Siz de aşağı koyduğum linkten girebilirsiniz oyuna. Burada artık bol bol vakit geçireceğiz gibi duruyor. Bakalım. Çünkü sevdim, hoşuma da gitti. Güzelce kasılmaya çalışacağız. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Telefondan giriyorsanız da hemen size bir şey söyleyeyim. Yorumlar kısmını sağa kaydırdığınızda hype puanı verebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu verirseniz çok sevinirim. Ve şimdi artık hani ne yapacağız? Videoda nasıl ilerleyeceğiz ona bakacağız. En son Stroner görevim vardı diye şu an Stroner kesiyorum. Görev kısmını bir açalım. Şimdi abicim, yan görevleri tamamla diye bir görevimiz var. Aynı şekilde bu da gol at. Yani şu an Space Ball mu var tam etkinlik görevleri olarak? Ama ben bunları bir iptal edeceğim. Çünkü yan görev olarak tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Hani yan görevlerden kastı ne bilmiyorum. Biz ama Stroner imha etle başlayacağız. Günlük görevi de alacağız. Belki yaparız. Bunu da alacağız. Haftalık alfa falan yap diyor. Bunu geç. Tamam. Artık başlıyoruz. Umarım bu videoda olur mu bilmiyorum da. Amacım şu. Bir adet klan kurup sizleri de oraya bekliyor olacağım. Kurabilirsem tabii ki müthiş olacak. Cephanem ne kadar var? Biraz almam gerekecek. Paramızı görüyoruz sağ üstte. Şunu bir toplayayım ya, toplayamadım. Güzel. Aa güzel. Şimdi dur şu görevi bir açalım abi. Şunu mod değiştir dedik. Önce 15 tane Stroner keseceğiz. Boss kesmemize gerek yok. Hatta aslında 2-2'ye giderek orada da kasılabiliriz ya. Değil mi? Bu arada siz de oynamak istiyorsanız aşağıya koyduğum linkten girerseniz bayağı bir ödül alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hatta benim şu an yani <laughs> bende olmayan eşyaları alıyorsunuz ve 2 level olduk bu arada, onu da hemen ileteyim. Güzel. Oba, müthiş bir kapı. Işınlanma animasyonu da müthiş bu arada, gördüğünüz gibi. Şimdi burada abi şu Lumi bundan keseceğiz. Şunu bir toplayayım şöyle güzelce. Güzel kredi falan alıyoruz ya, tamam. Amacımız artık görevleri vesaire yaparak fullenmeye çalışmak olacak. Bakalım. Umarım siz de seversiniz. Ben sizi de bekliyor olacağım burada. Dediğim gibi klan kurduğum zaman. Ne kadar istiyorduk? Şu boss kesmeyelim. Bir bakayım abi. Klan, montaj, pal, kişi destek, klan. Klan oluştur abi. Şuna şöyle basalım. 1,5 milyon. Şimdi burada bosslar var da. İyi vuruyorlar lan. Oha. Bizim canımız az. Aslında var ya, bizim farklı bir gemiye geçmemiz lazımdı ya. Ben bunu ölüyorum.
Niye öyle oluyor? Bu bizi çok zorluyor, fark ettiniz mi? O zaman bosslara saldırmamak gerekiyor şu anda. Ama şu lumitlerle herhalde başa çıkabilirim. Aynen, onlar kolay. Git lan git. O beni öldürür ışından. Heh. Ya aslında şura saldırıya korumalı bölgeyken hemen bir şey mi baksak? Bir gemi mi baksak şöyle? Ne kadar param var? Var, fena olmayan param var. Şimdi abi mesela şu 256.000. İyi. Iridium, iridium. Yok, bunlar değil. Bunlar da uradyum. Kredi. Pirana 64.000. Kredim ne kadar? Şu mu kredim? Liberator 32.000. 32.000 DP'si var. Benim DP'm 4000. 5 lazere 5 jeneratörü de var. Ya o zaman biz burada takılalım ya ilk. Çünkü şu Straner görevlerini halledersek galiba bir güzel bir gemi alabiliriz. Bu büyük gemiden alabiliriz. Onunla daha rahat kasılırız. Diğer maplere gideriz, görev yaparız. Burada boss. Boss kesmemi gerektirecek bir durum yok bu arada, onu söyleyeyim. Şu anlık görevlerim arasında yok. 5000 kredi aldık, müthiş. Şu görevin ödülü ne? 10.000 kredi. Güzel, not bad. Not bad hoca. 10'dayız şu an. Şöyle halledelim. 3 level oldum bu arada, onu da söyleyeyim. Güzel, 13 oldu. Etrafta bayağı bir yaratık gözüküyor ama kaçıyorlar benden ya. Çok üzerine gelen yaratıklar değil. 14 ve bu görevi bitirdik. Ödüllerimizi aldık. Abi şimdi şey var mı? Yeni görev açıldı mı? Heh, müthiş. Boss Straner'e hasar ver. 2-2 yok şey git. Straner ve Boss Straner. Toplarız. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum, o yüzden almıyorum. Şu görev kısmını açalım yeniden. Modu değiştir diyelim. Şimdi abi Straner ve Boss Straner keseceğiz. Aynı zamanda etrafta kutu toplayacağız. Böyle bir görevimiz şu anlık mevcut. Haberiniz olsun. Bir Boss Straner daha. Şunu da toplayalım. Bir ekstra enerji aldık. Güzel. Şu Straner'i de keselim. Var mı? Şuralarda da var gibi yaratıklar ama. Tamam. Şuralarda da var. <clears throat> Ya boss çok buluyordum. Şu an Heh. Abi tam var ya, biliyorsunuz, beni bilen bilir. Bir şey ne zaman yok desem anında buluyorum. Füze çok iyi ya. Füze bayağı hasar vuruyor bu arada. 3000 falan vuruyor. Ve yaratıkları daha rahat. 4 level olduk bu arada. Müthiş level kasıyoruz. Yani. Boss'u bitirdik. Başka boss var mıydı? Yoktu galiba ama. Straner'i azaltıyoruz ve 96.000'de kredimiz oldu. Bence 256.000 yapıp direkt üst gemiden alabiliriz yani. Hani şu anlık Liberator tarzı bir gemi almaktansa bakın şu görev zaten 25.000 kredi veriyor.
Buradan bunları keserek de kredi alıyoruz. Kutu da topluyorum etraftan. Kutulardan da geliyor. Evet, bu adam peşime takıldı. Beni bir sal. Son iki tane kaldı. Son bir tane, o da şu adam kesiyor ama şuralara doğru gidelim. Ve Straoner'in sonuncusunu hallettik. Aslında 2-2'ye gidip 5 tane şey de kesebiliriz ya. Bir bakayım. 2-2'lik başka bir görevimiz var mı? Kutu toplayacağız. Straoner yok edeceğiz. Luminit'ten. Şunu yapalım. Bu ne veriyor abi? Bu 25.000 kredi veriyor bu arada. 100 tane Uritayum aldım. Ve bir görev daha çıktı bu arada. Bunu da alacağım. 30'dan daha kutu topla diyor. 2-2'de ama. Ha, biri 2-1'de biri 2-2'de diyor. Neyse dur, halledeceğiz. Şu görev kısmını ben bir... Şu mod değiştir şeyini sürekli karıştırıyorum ya. Bu arada çok hızlı ışınlanıyoruz. Çok güzel. Bu ilk yaratığımız. Luminid'in... Bunlar Luminid değil mi lan? Yok ediyorum. Şu göreve mi saydı? Lan ona sayıyor, dur. Allah'ım ya. Aa, füzem bitti. Püh. Alamıyor muyum? Dur. Füze alalım. Füzesiz öldüremiyoruz çünkü yani. Şunu da keselim. Lan Misiye de iki tane bombam ya. Şey füzemi. Tamam. Bunu da hallettik. Ne kadar para oldu? 160 bin, müthiş. Bu arada tekrardan geldi. Cephane geldi. Niye öyle oldu bilmiyorum ama kendisi verdi oyun. Teşekkür ediyoruz oyuna. 1000 kredi aldık. Ben şimdi abi önce şu 3 tane kutu toplama görevimi halledeceğim. Aynı zamanda da Straoner'leri keseceğim. Kutular daha çok nerede çıkıyor açıkçası bilmiyorum ama yukarılara bir bakacağım. Yukarılarda belki daha çok bulabilirim. Şöyle şunu alayım. Şurada Straoner'ler geliyor. Şunu, ne? Lan dur, kaçma. Heh, tamam. Şu günlük görevin ödülü ne hocam? Onu merak ettim. Ekstra enerji, bayağı güzel ekstra enerji veriyor. Güzel. En azından ekstra enerji almış oluruz. Bu arada bunu da aldık ve 5 level olduk. Bir şeyler aldım lan, dur. Bir şeyler geldi bana. Şu seyir defterini istiyorum. Roket aldık. O kadar. Okey, okey, sıkıntı değil. Şimdi bir görev bakalım. Bu arada görev için sürekli şeye gitmek gerekmiyor ya. Oo, Luminit. Abi bu Silox ne ya? Bu Simon mu? Tamam, 3 tane görevimiz var şu anda. Şöyle. O zaman Luminit yok edeceğiz. 179 bine ne alabilirim acaba ya? Bir bakacağım ona. Bir de roket alabilirsem roket alayım ya. Çünkü roket şu an çok işimize yarayacak yani. Bu arada mesela hani site yöneticilerinden vesaire, oyun yöneticilerinden diyeyim, bir şeyler isteyebilirdim. Ama ve lakin her şeyi elimizde kasacağız, öyle diyeyim size. Herhangi bir yardım, herhangi bir destek istemeyeceğim. İstemiyorum da. Şimdi arkadaşlar Galactic Market'ten şu Viper 30.000 uri. Lenovo. Bak bu Lenovo Leonov işte. Her neyse. Güzele benziyor. Aslında şu an Nostromo. Nostromo piyasadaki en iyi 3 kredi gemisinden birisidir. Hızlı bir gemi ihtiyacınız olursa erken oyunda uygulanabilir. 7 lazeri, 8 jeneratörü, 128 bin canı var. Abi ben bunu aldım. Tabii ki teşekkürler. Ürün başarıyla satın alındı. Şimdi lazer alacağız bir de. Oo, çok pahalı lan lazerler. Abi lazerler niye bu kadar pahalı? Neyse o zaman. Şimdi gemiyi değiştirebiliyorsak bir gemiyi değiştirelim. Geri dön. Yenile. Nostromo'yu etkinleştir dedim. Oo, direkt şey yaptı, tamam. Bunu yönet dedim. Bir tane lazerim var. Şu Phoenix'in eşyalarını göremiyor muyum ya? Oğlum benim sadece bir tane... Abo. Çok sıkıntılardayız o zaman. Bir dur şunu yönet deyip. Pardon. Şunu etkinleştir deyip. Yönet deyip. Lazerini ve busunu alıp öbürüne yollayacağız. Şunu şimdi etkinleştir de. Yönet de. Heh, bak iki tane lazerimiz olmuş. Güzel. Bir yerden lazer almışız. Şöyle CTRL'ye mi takılıyor? Yani CTRL sol tık takılıyor bu arada, söyleyeyim. Tık ve tık. Güzel. Hızımız 420. Aa, gemi de çok tatlı duruyor bu arada. 200 Uritayum aldık. Bu arada gelişmesi zor değil, haberiniz olsun yani. Hasar olarak bir artışımız ya çok az oldu ama can olarak bir artışımız olduğu için şimdi şu görevleri rahatça yapıyor. Ve bakın bir tane LV3 verecek. Kredi de veriyor. Şunları kesek ya. Bunlar önemli. 400 falan vuruyoruz. 470 falan vuruyoruz. Onu da söyleyeyim. Ve geldik şimdi buraya. Artık bana o kadar hasar atamıyorsunuz ha. Ne oldu lan ha? Şimdi hem kutu toplayacağız. Hem bu luminitleri yok edeceğiz. Güzel. İki tane boss'a bile dayanabiliyorum yani, öyle diyeyim. Lazer cephanesi aldım. LPC 11 aldık. Aa, güzel. Güzel. Bu arada size şunu göstereyim. Bunu bilenler yoruma yazsın. Ben adını söylemeyeceğim. Şu. Görebiliyor musunuz? Müthiş bir şey. Yani bilenler bilir. Hatta şöyle bir daha göstereyim bilmeyenler için. Şey, anlamayanlar için. Böyle güzel gözüküyor ama. Tamam. Güzel devam ediyoruz şu anda. Hiç sıkıntı yok. Gemi güzel. Yani bence şu an Nostromo ile uzun bir süre devam edebiliriz. Tabii ki amacım Goliath almak. Yani biliyorsunuz Goliath güzel gemi. Bu arada bu map'te Straner yok herhalde ya. Sadece bir map'te var.
10.000 kredi şey mi aldım ben? Kredi mi aldım? Galiba böyle bir şey aldım. Tam emin olamasam da. Boss Trainer kısmını bitiriyoruz ve ardından Luminit Boss Trainer ne lan? Boss Luminit. Tamam, Luminit'lerden devam abi. Şunu da keselim. Güzel güzel, iyi geliyorlar ha. Gelin böyle, ben fena kasılırım. 110.000 kredimiz oldu. Bu da son Luminit'ti. Bunu da hallettik. Kutu toplayacağız ve Luminit kesmeye devam edeceğiz. Bu map'te uzun bir süre takılacağız. Şimdi hemen bir görev var mı? Abi şu görevi alacağım. Bu büyük ihtimalle siz söyleyin. Bir sonraki map'te, yani 2-3 map'inde bizi bekliyor. <laughs> Evet, sesim gitti. Sesimin gitmesinin bir sebebi de bu size az önce gösterdiğim şey. Yediğim o şey. Boğazı çok etkiliyor ya ama tadı müthiş. Yani şu an önüme gelen her şeyi kesiyorum ve ya abi füzem gene bitti ya, inanılmaz. Ve kutu topluyordum. Tabii kutu bulmak biraz şey de zor açıkçası, hani o kadar hızlı bulunmuyor. Ya bulunuyor illaki ama. 6 level olduk bu arada. Luminit kesmekten level aldık. Görev geldi mi bakalım? Gelmiş. Luminit kes diyor. Uy uy dur, ne oldu? Bunu aldık zaten. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Mayınla hedefleri vur. Şu an mayınım yok ve bunu da alamayacağım. O yüzden eldeki görevleri yapalım. Önce tabii ki kutu toplayacağız. Sonra boss vesaire bunları keseceğiz. Bu oyunda bu arada <laughs> bu oyunda mı dedim bilmiyorum ama bu arada oyun müthiş akıcı ya. Yani bu çok hoşuma gitti. Ciddi anlamda çok hoşuma gitti. Dark Orbit'in o hani ağırlığından sıkılanlar varsa kesinlikle önereceğim bir oyun. Evet, son bir adet ne kaldı? Şu kutu kaldı. Bunları da şöyle bombayla zaten zınk diye tek atıyoruz. Bana o füzeler, bomba dediğim yani füze. Nereden geldi bilmiyorum bana. Az önce bir benimki bitti, yeniden geldi. Level vesaire atladığımız için olabilir. Ve son kutu gördüğünüz gibi. Aa, lan oğlum bir şey geldi galiba ya. Şimdi boss Luminit ve normal Luminit yok edeceğiz. Ama ve lakin öncesinde ben bir yan haritaya geçmek istiyorum. Çünkü bu bir tane yaratık var. Aradığım yaratık orada mı ona bakacağım. Oğlum oyun çok akıcı ya. Müthiş hoşuma gidiyordur. Şöyle yapıp şöyle yapacağız. Çünkü diğer göreve sayıyor. Şimdi bir ışınlanalım. Bakalım. O ne lan? Bu ne oğlum? Bin bin vuruyor. Dreadnex. Yengeç. Akrep. Keseceğim bunu, keseceğim. Hatta bakalım hep birlikte. Ama ikincisi saldırmasın. Tek tek dalın lütfen. Aynen. Gel bana doğru abicim. Şöyle 2x, 3x'e bir geçeyim. Aa, o ses. Ama siz duymuyorsunuz, doğru. Sesi size vermedim ama ileride veririm belki. Şu anlık değil, sonrasında vereceğim.
Ha, yardım ediyor. Teşekkür ederim. Uy, güzel kredi veriyor. Dayı yardım et lan. Dur dur. Oy, animasyonu falan gördünüz mü? Dostum, sen adamın dibisin. Tamam, burayı da görmüş olduk. Aha, Morik burada. Hemen şu Morik'li görev al. Morik. Modu değiştir. Morik gel la buraya. Aa güzel, bu daha basit ölüyor. Bu ne diyor şimdi bu görev? Morik kes diyor. Silox yok et diyor. Seyahat Allah. Aha Silox. Güzel. Dur, Silox görevim vardı. Bunun boss'unu da kesmem lazım. Ya abi şu yengeçler sıkıntı ya. Yengeçleri ellemeyeceğiz. Diğer hepsini keseceğiz ama. Bir şey değil mi? Burada müthiş kredi kasılıyor ya. Ben silah da alırım az sonra. Şimdi önceliğimiz silah mı yoksa droid mi? Bence önceliğimiz full bir silah olmak. Silahımızı fulllemek. Ardından roket vesaire, roket atar alabilmek. Şu an roketim ne kadar kaldı hiçbir fikrim yok. Bakayım. İyi var biraz. Şunu keselim. Bunlar daha kolay oluyor. Bunu da kesiyoruz. Hop gelin gelin. Buradaki mesela kutuda daha fazla farklı bir içerik var mı? Yok. Bu arada bu morik mi? Mori ok abi, benim gözler o abi bilgisayarın dibindeyim gene görmüyor ya. Şimdi bize Silox lazım. Bu arada buradaki görevleri bir halledeyim. Ardından diğer map'teki görevleri halledeceğim ve ardından buralara yani sıra sıra geleceğim. Böyle şu an karışık yapıyormuşum gibi gelebilir ama. Burayı da bir görmek istedim. Hani oyunu da açıkçası yeni yeni öğreniyorum. Tam bilmiyorum. Öğreniyorum işte. Burada bir şey dönüyor. Bu kardeşimiz yaratık kesiyor. Flash Gurka. Oğlum bir sürü şey var peşimde ya, al şunları. Heh. Bu arada direkt PvP açık mı şu an hiçbir fikrim yok. Yani birisi gelse bize dalsa kesebiliyor mu hiçbir fikrim yok. Öyle de biliriz. Şu an öyle, yani zaten tek yerim büyük ihtimal herhangi birinden. Oğlum çok vuruyorsunuz lan. 4000 vurmak ne, durun. Ben buradan bir uzaklaşayım, şunu da keseyim. Hoşçakal. Biraz can yenileyelim, öyle devam edelim. Bu arada bir görev bitti. Bu Silox'a, yani boss Silox'a hasar ver görevini bitirdik. Şunda son iki tanesi kaldı. Bir tane kaldı. Bu da sonuncu ve bunu da bitirdik. Bu arada bir ekipmanıma bakmak istiyorum şurada bakabiliyorsam. Çünkü lazer gelmiş olabilir. Evet, lazer gelmiş bir tane. 2 CTRL sol tık. Saniyede 240 hasar. Müthiş. 240, 480, 520, 720. 720 hasar atıyoruz aga. Şimdi ama şunları kesmek lazım. Dur, bu göreve sayma lütfen. Şu göreve say. Şöyle şuna tıklayayım. Buna saysın ya. Çünkü diğer... Heh, tamam. Bunu bitirelim. Güzel. Aa. <laughs> Ya vallahi kusura bakmayın, bunu yiyince böyle olduğumu unuttum. 2-3 tane yedim. Yorumlarda bekliyorum bak. Şu an sesim yine gidiyor.
Şimdi öyle kardeşim. Tamam. Bu arada her hafta bu oyunun videosu gelecek, bunu söyleyeyim. Yani 4 hafta boyunca her hafta cumartesi bu saatte gelecek. Sizi sardıysa burayı devam et, burada oyna derseniz hem yorumlarda bekliyorum hem like'da bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Son bir isteğim, evet çok şey istedim ama son bir isteğim. Oyuna bir girip bakmanız. Benim linkimde ama arkadaşlar gerçekten hani önemli. Ya bak bir şey diyorsak önemli. Yani iyi kasıldık ama lan. Yani güzel kasıldık. Şu an bir süredir burada duruyorum ve yaratıklar üzerime geliyor. Ben de onları itinayla hallediyorum. Bayağı bir. Bunun sayesinde bayağı bir hallettik ya. İkisini de yaraladık yani. Hatta yarıyı da birazcık geçti de işte. 19, 19, 38 aynen. Şunu da söylemediysem söyleyeyim. Hani aşağıya koymuş olduğum linkten oyuna girer, oynar ve 5 levele ulaşırsanız size ekstra ödül de veriyor. Ekstra enerji olsun, lazer olsun, cephane olsun, cartı curtu olsun. Yani eğer benim kodumla girerseniz şu an benim bu yaptığımdan daha iyi yerde olmuş oluyorsunuz. O yüzden kod çok önemli. Link de önemli işte yani. Linke tıkla zaten üye olma yerinden easy bir şekilde olabiliyorsun. Onu da bir önceki videoda büyük ihtimal sağ ya da sol üstte nereyse oraya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz dostlar. Görevimiz bayağı bir hızlı şekilde devam ediyor bu arada. Şöyle tık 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 tık. Hadi oğlum. Neredesin? Lan şurada var, kaçma benden. Heh. Tamam. Sonuncu boss Luminit'i de kestik. Hatta fazlası göz çıkarmaz diyerek bir tane daha keselim. İki tane şimdi Luminit kaldı. Şuralarda kutu var bir tane. Şu son üstümüzde var ama umarım Luminor olmasın. Ve bu görevde itinayla bitirdik. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Şu günlük görev ve haftalık görev mi neydi, onları mı yapmaya çalışsak? Mesela bakın bu çok da bir şey vermiyor aslında. 50 urutanyum ve 100 ekstra enerjisi güzel. Bunun da 200 vermesi güzel. Bakalım. Tabii öncelikle bir görevlere bakalım. Şunu alacağız abi. 2-3'e git diyor. Mayın yok. Bonus toplayacağız. Bunu yapmayacağız. Şimdi büyük ihtimalle bundan sonraki görevlerin açılması için level atlamamızı bekliyor oyun. Lan öyle artık. Füzeler oturmadığında var ya, kesemiyoruz ya yaratığı.
Füzenin böyle tak diye oturması lazım. Lan görevi kapattık ya. Hep şunu unutuyorum. Şuna genel bakış. Şuna gel. 67 oldu, güzel. Şunu halledelim ya. Yani şu peşimdeki yaratıklara bakar mısınız? Boss'la işim kalmadı o yüzden yani. Ne yazık ki sizi kesmeyeceğim dostum. Bu arada artık son bir adet kaldı. Onu da böyle hallettik. Şimdi gidelim. Şu ışınlanma animasyonu falan bayağı tatlı olmuş. Selamun aleyküm. Ben aslında var ya bunlara roketi bir otomatik atmasın ya. Bunları böyle elle nasıl kesebiliyoruz? 2-3 vuruşta kesilebiliyor. Aynen güzel. Elle keselim ya. Roket kullanmaya gerek yok. Bu arada galiba bizim haritaya düşman biri girdi. Umarım beni bulmaz ya. Dostum beni bulma lütfen. Şu an hiç yani. Bu arada şöyle bir karar aldım. Ben 2-3'e gidiyorum. Şu 2-3'te topla diyorum bunu. Ya abi niye 2-4 diyorsun ya? Neyse biz gene de 2-3'e gidelim. 2-3 şuradaydı galiba. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben yeni fark ettim. Rütbemiz artmış. İkincisi ise 12.000 Uritanyum. <laughs> Uritanyumumuz olmuş. Biraz az buluyoruz ya şu an. Şu yengeçler fena vuruyor ya. Yukarıda bir düşman vardı bu arada, biliyor musunuz? Beni bulmaz diyerekten kaçtım. Ortalarda takıldı. La Allah, bir gidin lan. Lan beni keseceğiniz lan. Boss yok mu hocam bu Cylox'un? Cylox'un boss'u yok mu da acaba? Hocam lütfen. Bu görevde yaptıktan sonra artık hani bu videodan bu kadar olacak. Onu da söyleyeyim. Bakın düşman burada. Görüyorsunuz mu bilmiyorum da üstteydi az önce. Yine de ondan uzakta durmaya fayda var ya. Can doldurmam lazım. Can doldur ha. Şimdi devam ediyoruz. Az kaldı zaten. Şunu ben halledeyim. Oo güzel güzel güzel. Bunu bitirdik. Aa boss'u da var. O da bitti. Daha ne isteyeyim? Yüce Yaradanımdan daha ne isteyeyim? Şimdi öyle artık. Tamam. Ve bu da bitiyor. Ve bu bize ne kazandırdı görmedim. Keşke bakaydım ne kazandırdı. Ne gibi ödül ne verecek. Silah vermedin değil mi ya? Şuradan bakalım silah var mı? Yok, silahımız yok. Şimdi arkadaşlar 800.000 para olan 13.000 de uratyumumuz olmuş. 200.000 krediye şey alınabiliyor. Bunlar AP, ZP falan. Drone he, anladım. Droid şu anlık değil. Daha çok 3 adet roket atar. Bu da 5'li roket atar. <clears throat> Şurada roketlere bir bakacağım. Ha, bu 500 krediymiş tanesi. Wow. 1000 tane alsam 500 bin ediyor zaten. Gerek yok. O zaman biz abicim, nerede lazerler? Lazer where are you? Ha, buradasın. Bundan max alabildiğim kadar alacağım. Gemiye de takacağım. Şimdi şöyle tık tık tık. İkinci konfi. 1, 2, 3. Bunu da taktık. Müthiş oldu. Ve biz artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizi de burada lan sesim sizi de burada görürüm umarım. Gelirseniz beni arkadaş eklemeyi de unutmayın. O zaman bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.